Demek.
Gelen giden var mı? Yok. Çünkü tapınak var.
Kardeşim bu arada Volkan sana iş adamı demek istedi.
Tabi. Şey Azerice.
Aynen.
Tapınak geldiğinden beri buralarda hiç adam yok ya.
Ne oluyor lan? Oğlum benim ekran simsiyah oldu.
Niye?
Geri düzeldi.
Sukul'dan Sukul'dan ateş ediyorlar. Sukul'a gidelim hadi.
Hadi.
Gördün mü adamı?
Yo.
Bak.
Of, çıldıracağım ya.
Gene M on altı amına koyacağım ki M on altı.
Ney ney?
Oğlum niye bizi açıktan raşla diyorsun ya eve? Adam nerede?
Açıktan rush'tı oğlum. Sağ taraftaydı. Açıktan rushlayacaksın oğlum.
Bir dakika.
Yukarıda bu herif.
Aynen.
Kanka hep, hep beraber çıkalım. Yukarı mı çıktınız?
He.
Aynen.
Çatıya, çatıya çıkalım mı? Çatıdan bakalım.
Çık çık çık. Öldü.
Müsaadenizle birkaç parça bir şey alacaktım ama. Neyse.
Güzel, güzel.
Ben de şunun lootuna bakayım. Oradan ben bir tek mermi aldım ya.
Dur. Adam.
Nereye?
Lan şeye lan tapınak mı ne boksa.
Kardeşim sıkar var burada.
Ya mermi
Beyler şurada adam var. Şurada adam var.
Ne?
almayacağım ya mermi.
Kütüphanede mi adam?
Bunun üst, üstü açık mıydı lan?
Bunun içinde mi? Üstü açık değil.
Kanka arkamdan gel.
Aha aha. Çıktı lan. Ya şu Talo geliyor.
Araç geldi.
Yani var ya.
Nerede lan?
Bot değil ha bu.
Sen şu adam için bizi yordun ya. Ne verecek ki?
Aha kar doksan sekizim.
Al Talo, ben ellemiyorum.
Allah.
Vol- Volkan çöktü değil mi?
Volkan Allah.
Lan Talo.
Adam geldi lan.
Talo M dördü niye aldın?
Ben bot sanıyordum, adammış.
Kanka yaptığın iki adam var.
Groza var. Almak isteyen varsa groza.
Alo. Arabayla bana salsana. Arabayı bana salsana kanka.
Al.
Osman bin. Osman şu arabayı biraz hızlı bin.
Kardeşim aldın mı Groza'yı?
Aldım.
İyi. İçim, içimde kalmadı ya.
Aldım aldım. Yaşnaya içi ya.
Nerede bunlar?
Yaşnaya içi.
Ne yapıyorsun ya sen?
Aptal aptal işler yapıyor. Adamın yerini görürsen söyle.
Lan?
O ne lan?
Al ver.
Nereden çıktın lan sen?
Kardeşimin orada adam.
Dibime kadar gelmiş lan. Uy.
Kanka eve, evi birine çıkın bak. Bunun işi var.
Şurada cam basıyorum ben. Onun eşi öbür taraftaydı ama.
İş önümde. Bot herhalde ya bu. Bu bot galiba.
Yalnız bu bana sıkan arkadaşım var ya. Kolları yoktu. Öyle söyleyeyim. <laughs>
Drop attı yüz yetmiş beşe.
Araca biniye gidelim.
Karşıdan araba geçti.
Nereden?
Çok uzak. Drop'u, drop'a bakarken gördüm.
U M P ile bot taklidi yapıyor piçim bile.
Hmm.
Burada niye durduk?
Ama bu ibne sıkıyor. Nereden sıkıyor ya? Belki görebiliriz diye dedim de. Göremezsek gideriz ya.
Zannetmiyorum ki.
Ya hadi hadi.
Allah Allah.
Bak.
Kanka önümüz önümüz.
Şu kırmızıların oraya ha.
Aynen aynen oradan bir yerden. Direkt taş atıyor.
Red zone. Red zone'dayız.
Allah. Nerede lan o?
Sağ tarafa bak, sağ tarafa bak.
Oha canıma bak. Volkan.
Durduğun yere sıçayım.
Harbiden. Adam yedi.
Hoy hoy.
Kanka onlar, kanka bunların eşi baygın. Arabayı görmüyor musunuz herhalde siz?
Farkındayım, farkındayım.
İstiyorsanız arabaya binin bak hele.
Lan kardeşim yanlışlıkla bomba attım. Çekil çekil.
Bayılttım onu. Arabanın orada.
Çekil, adam da bomba attı oraya.
Arabanın oradakini bayılttım. Rush'ımız yok mu ya?
Var.
Ar- arkadan arkadan sıkıyor İbna.
Öldü mü hepsi?
Yok. Ben bir öndeki eve girdim.
Bir dakika candayım abi. Bir dakika candayım.
Önümdeler önümdeler.
Candayım lan.
Allah. Lan ben bayıldım. Bana bastı adam.
İkisi düştü, bir kişi kaldı. Tamam, o da düştü, tamam.
Kardeşim ben evin içindeyim.
Oy.
Kanka.
Beni biriniz.
Smoke atsana, smoke atsana Osman.
Smoke, smoke falan atmıyorum.
Smoke alıp geliyor.
Adamı kaldıracağım ben. Öldü oğlum, hepsi öldü şu an.
Hayır uzakta var ya.
Sıkıntı yok.
Ben sizi içeri ben bir tane smoke attım kanka, ne olur ne olmaz. Ben size bir şey Osman.
Oy, güz- güzel çatışmaydı.
Bir kilimi çaldın kanka, yanlış anlama da.
Ya bırak hele ya. Savaşmışız ha.
Savaşma değil ama, ama kilimi çaldın dur.
M yirmi dörde geçtim ben. Baba Groz
Kar falan var.
kar göremiyorum.
Kanka bak hele bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Buraya dalmayın, uzaktakileri unutmuyor.
Tamam tamam. Uf, şurada bir şey yapayım. Canımı tazeleyeyim.
Keyif, keyifli savaş oldu ama ha. İyi ki buraya kafa attık.
Hmm.
Kanka adamlar gelmiş, adam gelmiş.
Nerede?
Çocuğu bitti bitti bitti.
Max yaşıyor mu lan?
Bu adam. Bak bilmiyorum.
Bu herif Max'ın ekibi olmasın.
Bana buggy geldi.
Ha, öl şimdi orada.
Ha? Geliyoruz. Nerede? Aa solumuzda adam var lan. Herif de var ya, A V M falan bir şey vardı ha.
İşte farklı yerde olduğumuz için geldik, bunu hemen vurabildik böyle. Adamın ruhu bile duymadı.
iki yüz otuz.
Kanka a, a, gördünüz değil mi adamları?
Ben görmedim daha.
Araba var aynen.
Lan saman balyasında lan.
Bayıldı. Öldü.
Üç kişi kaldı. Drop'u dibimize atmış.
Kanka o adamlar çatıştı orada.
Hemen ayağımızın altında.
Yani adamlar büyük ihtimal ya iki yüz doksan beş tarafı iki yüz beş tarafı o, o tarafta da bir yerde.
Ne?
Çünkü bunlar çatışıyordu.
Bunlar bize sıkıyordu kanka.
Değil mi? Bana sıkmadılar. Size mi sıktılar?
Ee, bize derken yani bana doğru nişan aldı mesela. Bir iki tane attı. Değdiremedi.
Bana sıkmadı. Ben aşağıdaydım, beni görmedi.
Yok bana da sıkmadı. Olabilir ya bilmiyorum. Gene de dikkat edin.
O tarafa bir bakak o zaman. Alan da geliyor zaten, karşılayak gelen.
Bu, bu, bu tarafa mı?
Hı.
Kanka bence gerek de yok ya, artık alana mı gitsek? Ya da gerçi bakak ya, oradan dona dona gidelim, mantıklı.
Ben alandayım.
Ne olur ne olmaz.
Ben de alandayım canım. Bir numara kim? Salo sen misin?
Benim ben. Ben bir şuraya bakıp geliyorum.
Osman buraya kanka şey yapmayak bence, gitmek de. Burası çok çalışmaya.
Şu ne? Ha.
Yani bu tarafta adam gözükmüyor.
Araba.
Araç.
Yılan yoksa eğer.
Ha.
Benim ben ben.
Tal talip talip.
Kanka tam şu eğime bırakabiliyor musun bak?
Tam tam.
Zaten ne olur ne olmaz diye biraz da arabayı almaya gittim.
Tam kanka şu mantarın o tarafa da bakayım.
Lan açıklık alan neredesiniz? Çıkın dışarı hadi.
Burada de adam olabilir.
Sıktı. Buradan bir yerden sıktı.
İşaret çıkmadı, görmedim.
Bana sıkıyor şu an. Kar sıkıyor.
Ne diyorsun?
Kanka ta uzak, uzaktaki evdeler. O evdeler. İşaret attım size, ben kaçıyorum. İki kişi var ha.
Gördüm, yedi bir tane.
Amına koyayım. Şeysiz görünmüyor bile.
Body yedi.
Scope'u açmadan ev olduğu bile görünmüyor.
Öbürü de body yedi.
Kanka o adamlar alan dışı zaten.
Ben göremiyorum. Oy oy oy. Render sorunu var bende ya. Göremiyorum orayı.
Geride, bunlar geride zekalı. Kanka sekiz x'in yoksa göremez.
sekiz var.
Ne, e, nasıl göremiyor?
Görüyorum da böyle şey gibi. Mesela pencere falan böyle gidip geliyor. Anlıyor musun?
Hmm.
Aa gördüm, duvarın önünden geçti.
Dostum onlar öldü. O adamlar yaşa, yaşama ihtimali sıfır bu arada.
Bu alan da vurur ha.
Bence de.
Sıfır ya o adamlar.
Düştü biri.
Kill çal, kill çal.
Taranmayı
Hadi be, vuramadım.
Bayıldı. Bunun diğer eşi nerede lan?
Hadi be. iki yüz seksen de body yedi, daha ölmedi lan.
Öldü. Tamam. Yaşnaya Tepesi çok heyecanlıydı bak. Yaşnaya Tepesi diyorum. O düzlük var ya, oraya geldik. Orası falan çok güzeldi oyunu. Ben sevdim bu oyunu. İlk başları şey olsa da, boş olsa da bence iyiydi tamam.
falan borçluydu lan o kadar.
Kanka şeyden ya. Tapınak olduğu için mesela Rozok'a atladık.
Kanka
Rozok'ta kimse yok. Anasını satayım.
o, o önemli değil kanka. Sonra gittik çatıştık ama adamlarla. Ama ondan sonra gittik.
Sonra sonra sonrası güzeldi.
Çukurda iki üç tane adam vurduk.
Aynen öyle.
Yani orası öyle bir de. Max nereye gitti ya?
Ma- Max'ı bence tepede öldürdük de gerginliğin arasına kaynadı Max.
Max. Max kim?
Şimdi videoyu izlerken belki görürüm Max'ı.